I want ecstasy.
Arkadaşlar ben Arda, bugün sizlerle online kafa topunun yedinci bölümüyle karşınızdayım ve istediğiniz şeyi yaptım. Abimin e, çarıyla oynayacağım. Bugün gördüğünüz gibi bayağı bir iyi çar abimin. Şöyle marketi göstereyim. Bayağı bir şey var abimin. Gördüğünüz gibi maskeleri bu oraya kadar bayağı bir iyi maskesi var. Dur. Kullan. Sat, satayım mı lan? Kullanıyorum ama. Ee, şimdi buradan açık değildi başka bir şey. Burada bayağı bir oyuncusu açık abimin diye biliyorum. İlerlerde değil miydi o? Ya doğru, bu hesap o de hesap değildi ya. Dur, abimin o hesabı değildi, hatırladım, tamam. Şimdi bayağı bir iyi şeyleri var abimin. Şöyle kendimize bir şeyler uyduralım. Şöyle Euro iki bin on altı kuyruk. Şöyle. Yüzü de şöyle yapalım. Bu değil, şu. Şöyle yapalım. Tamam. Şapkası olarak al, güzel. Tamam, böyle iyi. Şimdi bir maç yapalım hemen. Şunu kapat. Rastgele güç. Dört tanesinden de dört tane maç yapacağız. Biraz daha hızlı. Hadi bakalım. Abimin seyircileri bayağı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam iOS'tan oynuyor, kaybedebilirim. Benim iOS'umda vardı arkadaşlar. Çok zor şeyden, Android'den oynaması. Çünkü bir de telefon. Hay senin, başlar başlamaz gol yedik. Dur. Dur. Çat. Hop. Oğlum ne oluyor? Vur bir daha. Çat. Helal be adamım. Abi basmıyor buna ya. Elim gitmiyor. Aga böyle şanslı. Oha! Kaç metreden vuruyorsun sen? Şak. Lan! Ya abi unuttuk ya. Doğru, ben alt şutunu... Oğlum. Adam ne yaptı? Lan! Oh, son anda. Oğlum adam nasıl iyi oluyor bu kadar, ben onu anlamıyorum. Şak. Gol. Yeah. Lan! Şak.
Gol! Vallahi gol. Şak. Abi şu buzu hiç sevmiyorum. Ya seviyorum da. Abi. Oğlum. Al işte bitti ya. Oğlum çok zor lan. Niye bu kadar zor? Oh hadi hadi geç bunları. Hemen bir ateşli topa girelim. Şurada gücümüzü bir toplayalım ya. Biraz ateşli olalım. Of, karizma en sevdiğim. Baba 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 baba. İkimiz de eşitiz, hadi bakalım. Çat. Çat ve çat. Of of gollere bak. Şunu da şuraya alırsak butonu. O bu ateşli toptu değil mi lan? Çat. Çat. Oğlum vallahi vurmuyor. Bak donacağız şimdi. Fazla. Oha adam tam vuruyor bildiğin. Böyle golü çakarım sana. Lan basmıyor, yemin ederim bu tuş basmıyor. Bozuk lan bunlar. Vallahi yok böyle bir şans. Vur artık, vur yani, vur. İstersen vur. Oğlum. Oha oha oha. Abi yok böyle bir şans ya. Oğlum hayır. Şak. Gol. Böyle ye yiyemem ki ben. Fazla da bir otuz saniye alalım. Tut tut. Uhuhu.
Ve gol! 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 Vallahi yedi yedi. Gol! Gol! Adam oyundan mı çıktı? Ne yaptı lan? Ya kazandıydım zaten. dört saniye kaldıydı. Neyse. Hadi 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 hadi. En sinir olduğum şey bu zaten. Güzel. Çok güzel. Şimdi özel odalar. Er Meydan ve Curcuna. Tamam. Curcuna'yı da oynadıktan sonra e, bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu maalesef biraz uzun oldu. Yokla yedi dakika olmuş. Er Meydan'da oynandı belki. Ya siz de yani arkadaşlar e, yorumlara yazın yani şöyle şöyle yapın, değişik içerikler verin. Ben de ona göre yaparım, hem siz de izlersiniz. Güzel olur. E, bir arkadaşımız demiş zaten, onun içeriğini çok yakında yapacağım. Çok az kaldı. Sayılı günler kaldı artık çekilişi arkadaşlar. O tarihi belirlendi, belirlenmedi ama öyle bir video çekeceğim. Aa, bu ne? Curcuna mı? Ateşli top verdi bize şey. Ve boom. Ya abi. Şak. Bunu yenilebilirim. Onu... Sen kaç metreden vuruyorsun abi? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı bu sefer. Ermeydi. Ha şey. Bunu yenildik. Eminim yenildik. Çat. Gol. Şut. Ve gol. Abi vallahi şans yok. Bu kadar şanssızlık olmaz. Ateşli top. Emindim. Şerefsiz. Ateşli top. Yemin ederim vurmuyor. Yemin ederim vurmuyor. Vallahi vurmuyor.
Şansı görüyor musunuz? Normalde böyle bir şey olabilir mi yani? Bak vurmuyor. Anasını sattığımın tuşu vurmuyor. Lan vur. Vallahi yok böyle bir şans. Yemin ederim. Hiç kırasım yok var ya. Ay. Gol. Şş, şş. Oğlum vur. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak şimdi vuruyor. Bak gördüğünüz gibi vurmuyor. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. İzmo. Düzeltsin. Hadi oğlum ya geç şunu. Bu ne lan? Ben oyuna bir şey oluyor. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son olarak er meydanıyla devam ediyoruz ve bitiyoruz. Onu satayım az önce. Oğlum bak şey gitmiş. Şu ee, ne zaman zaman işte oyun ne zaman biteceği belli olmayan gitmiş. Yok artık. Hayır yok. Yalan söylüyorsun. Hiç. Yok artık. Kaan Baba nedir aga ya? Kaan Baba. Kaan Baba. Dur. Şak. Oğlum vursana. Vuruyor mu? Vurmayın. Değil mi? Hop hop hop. Vuruyor mu? Oğlum gelsene kart artık. Hop hop. Geleyim mi gelmeyeyim mi? Şak diye vurayım mı? Şak. Şak. Bum. Olmadı. Bak şimdi geliyor kart. Şak. Gol. Gol vallahi gol. Bum. Şak. Hmm. Şak. Şak şak şak. Şak şak. Vur artık. Vallahi mal bu oyun bak. Vallahi mal. Bak topa vurmuyor bak. Topa vurmuyor. Gördüğünüz gibi mal bir oyun bu. Yani dalga geçmeyelim de. Ya ben oynamayı bilmiyorum yani anlamıyorum. Abi böyle bir şey var mı?
Böyle bir şans var mı? Yemin ediyorum ben zıplamasam gol girer. Şak. Ve gol. Vallahi ben oynamıyorum böyle oyun mu? Çık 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 çık. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da kendinize iyi bakın. Biraz fail bir bölüm oldu ama e, ben düzeltirim, telafi ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.